Evet sevgili izleyenler, şimdi de kültür zamanı diyoruz. Bildiğiniz gibi şairlerimiz, yazarlarımız bizlere kitap gönderiyorlar. Biz de bu kitapları sizlerle paylaşıyoruz. Evet, şu anda elimde 3 tane kitap var. Aynı kişi yazmış 3 tane farklı kitap sevgili izleyenler. Kim yazmış? Elif Konur yazarımız yazmış sevgili izleyenler. Dediğimiz gibi bu kitapları yazar arkadaşlarımız bizlere Adana, bölge ve Türkiye'nin herhangi bir şehrinden gönderiyorlar. Bizler de bu kitapları sizlere iletiyoruz, sizlerle paylaşıyoruz. Neden paylaşıyoruz? Bu kitapları bize ulaştırmada yardımcı olan Çetin Çevirme'ye de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çünkü bu yazarlara ulaşıyor. Ulaştıktan sonra kitaplar temin ediliyor. Temin edildikten sonra bize geliyor. Bizler de sizlerle paylaşıyoruz. Ama bunun en güzel yanı tabii ki bu topladığımız kitapları sevgili izleyenler, yazar arkadaşımız bize Elif Konur 3 tane farklı kitabını göndermiş. Bunlar birikecek, biriktikten sonra uzak köylerdeki çocuklara bu toplanan kitapları göndereceğiz. İnşallah güzel bir çalışma yapacağız ve yazar arkadaşlarımızın da kitapları oralarda okumuş olacak, yerini bulmuş olacak. Çocuklarımız zevkle bu kitapları okuyacak. Evet, dediğimiz gibi Elif Konur 3 tane kitap göndermiş, 3 tane farklı kitap göndermiş. Bir tanesi Kadın Şapkası diyor sevgili izleyenler. Gerçekten güzel bir kapak resmi de hazırlamış Elif Hanım. İçerisinde herhalde evet güzel yazılar da var tabii ki. Bunlara da bakacağım, okuyacağım. Diğer bir kitabı Ucu Yanık Harfler diyor Elif Konur. Yine hemen şöyle bir göstereyim sevgili izleyenler. Herhalde son kitap Kadın Şapkası tahmin edersem sevgili izleyenler. Evet. Bir tanesi de yine Elif Konur hanımefendi göndermiş. Beni yanlış ağlama. Evet. Beni yanlış anlama değil, beni yanlış ağlama. Evet, doğru okuyorum. Burada bir kitabı daha var sevgili izleyenler. Evet, kitaplardaki kapak resimleri güzel gerçekten. Burada kadın şapkası diyor ve burada bir not daha var yine Elif Konur'la ilgili sevgili izleyenler.
Kadın Şapkası Makedonya'da Balkan Şairi Şiir Şöleni'nde ödül almış sevgili izleyenler. Makedonya şiir antolojilerinde şiirleri orijinal ve çevirileriyle de varmış. Gerçekten ödül de almış. Ve yine dediğimiz gibi Kadın Şapkası kitabının arkasında ünlüler de yorum yapmış. Ünlüler de duygularını dile getirmiş. Kitabı okumuşlar muhtemelen. Banu Kırbal ses sanatçısı, hayat süregelen bir ritim içinde değişik tatlarda bir yaşam sunar bizlere. Bir şarkı, bir şiir, bir resim, bir kitap, bir replik alır, nereye götürür bizi? Kadın Şapkası müthiş bir kitap. Satırlarında kendini bulduğum, hayatın bize sunduğu o güçlü lirik senfoni gibi kutluyorum sevgili Elif Konur. Kendinizi hep bulacağınız senin o sıcacık yüreğinden çıkan nice güzel kitaplara demiş. Yine Selma Güner'i bildiğiniz gibi sinema sanatçısı Selma Güner de o da bir yorum yapmış. Usta kaleminizle, o güzel gönlünüzle her cümlesinin yüreğinize dokunduğu muhteşem anlatımınızla kalbinizde müstesna bir yer edindiniz demiş sevgili Elif Konur'a sevgili izleyenler. Yine Kut Tuncay devlet sanatçısı, ressam. Bir ressam olarak renklere aşığım. Elif Konur edebiyatı ise bence kelimelerin, cümlelerin renklendirilmiş eser niteliğinde resim kadar derinlikli bir yazı demiş. Yine Kutay Göktürk, sağlıklı bir insan 24 saat ekmeksiz kalabilir ama şiirsiz kalamaz demiş sevgili izleyenler. Mehmet Koç ise yine ressam, şair, yazar, müzisyenmiş. Sevgili Elif Konur, bir yarış atı gibi terini sırtında kuruttuğunu, şiir tadında öyküleri koynunda uyuttuğunu, yetim şiirleri emzirerek büyüttüğünü, dilimizi ağrıttığını düşünür hep bana, düşündürür hep bana demiş sevgili izleyenler. Güzel yorumlar yapmışlar. Kadın Şapkası sevgili izleyen Elif Konur'un. Bunu inşallah ben de okurum sevgili izleyenler. Evet, içinde de tabii ki yazılar var. Hemen şurada bir yazı ayırmıştım sizlere. Selanikli bir kadından notlar diyor. Gerçekten farklı yazılar, şiirler var burada. Selanikli bir kadından notlar diyor. Tanımalısın denizleri, dalgaları, tam patlarken susturulmuş kahkahaları, içi bomboş odaları, ağzı tıka basa dolu şarkıları diyor. Devam ediyor tabii ki bu şiir sevgili izleyenler. Ama tabii ki bunları siz de edinirseniz bunları okuyabilirsiniz sevgili izleyenler. Elif Konur'un bu güzel yazılarını okuyabilirsiniz. Şu anda elimde 3 tane farklı kitabı var sevgili izleyenler. Elif Konur'un ve herhalde ben yine yanlış hatırlamıyorsam bir kitap daha yazmış ama onu çıkaramamış. Bir de yine bu kadın şapkasını dediğimiz gibi Klasör Yayın Evi'nde. Klasör Yayın Evi de yine gerçekten benim programım var. Adana Sokağın Sesi'nden de tanırsınız. Kendisi Adanalı kardeşimiz. Gerçekten buradan da sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyorum. Buradan notlarıma da bakıyorum sevgili izleyenler. Kenan Can Yoldaşlar, Klasör Yayıncılık çok güzel bir de kapak hazırlamışlar. Bizler de teşekkür ediyoruz. Evet, bugün dediğimiz gibi Elif Konur'u 3 kitabını sizlerle paylaştık ve bu kitaplar toplandıktan sonra inşallah uzak köydeki kardeşlerimize, çocuklarımıza bu kitaplar gidecek sevgili izleyenler.